Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi arkadaşlar e, köyde arkadaşlar, büyük köyde survival yapacağız arkadaşlar.
Evet.
E, ekranımda arkadaşlar abone ol işareti, like işareti, bir de zil butonu işareti göreceksiniz. Onlara tıklarsanız olur, e, çok iyi olur. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar bu arada Salih Salih oyuncu Salih diye biri var.
Ben geçiyorum.
O da benim en iyi en iyi arkadaşım arkadaşlar. Ee, ona da abone olursanız çok sevinirim. Şimdi videoya geçtik şimdi. Versene. Eşya ver bana da.
Hayır, hayır. Ayakkabı benim. Bana ne? Ayakkabı benim. Demir ayakkabı benim. Şimdi pantolonu da alayım da.
Lan hayır, pantolon benim. Bana ne ya?
O zaman demir kılıç da benim.
Hayır.
Demir kılıç almayalım o zaman.
Küserim. Küserim. Bak küserim. Bak. Git lan.
Ben abi senin için pantolonu getireceğim.
Ya Yusuf bana, bana pantolonu bir de kılıcı ver.
Ana. He? Pantolonla kılıç niye senin oluyor? Zümrütü al sen. Kılıcı bana ver.
Arkadaşlar aldım bile. <laughs> Aa.
Lan ahtapot şeylerini bana vereceksin.
Tamam lan.
Ver lan.
Ya, ya vurma ya. Bak bir canım var.
Benim kalbim çok az. İki kalbim var lan.
Arkadaşlar şakasına arkadaşlar. Bir canım var diyorum.
Ya ver ahtapot şeylerini.
Tamam vereceğim, bekle.
Lan ne yaptın?
Arkadaşlar reklam olduğunda kusura bakmayın arkadaşlar. Reklam oluyor da arkadaşlar kusura bakmayın.
Aa ben adamı değiştiriyorum.
Onun için çok özür dilerim. Hadi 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 arkadaşlar geçmiyor.
Vay, traktör oynuyor. Traktörün oyunu ama portal mı? Yok artık. <laughs> Ne? Ne?
Tamam. Geç, geçiyoruz. Tamamdır.
Ne geldim geldim geldim. Ver ahtapot, ahtapot şeylerini.
Tamam ya tamam. Al. Al, yemedik.
Dur. Ben daha gelmedim.
Çabuk gel.
Geliyorum.
Arkadaşlar size hatta bir ev falan göstereceğim. Bakalım hangi evini seveceksiniz, onu yorumlara yazın. Ee, şimdi neredeydi o?
Aa ben geliyorum. Gel la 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 Dim. Geldim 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 geldim.
Yok artık. Oha Yusuf.
Ne?
Bir gel gel.
Ne ne?
Gel de benim evime bak lan.
Lan ne ne? Neredesin?
Düzgün konuş ha.
Neredesin sen?
Arkadaşlar bakın ne, ne güzel balkonu vardı, ne güzel bunun. Ama iğrenç olmuş.
Neredesin sen?
Yusuf benim evime baksana bir.
Neredesin sen ya?
Gel gel, benim isim, isim etiketimi görüyor musun?
Evet görüyorum.
Gel o zaman.
Minnak ama. Minnak görüyorum. <laughs>
Ben de seninkini.
Şimdi Semih Pro yazıyor, görebiliyorum. Ben. Abi demir, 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 demir gördüm.
Vallahi mı?
Vallahi.
Lan bu kız ne?
Kız değil bu. Ben bunu izci olarak.
Uy, gerçekten demir.
Beni düşür. Lan oradan çıkamazsın.
He, çıkamam.
Geri yap. Hani lan ne göstereceğim lan?
Sen mi yaptın? Ki ben.
Ne göstereceğim lan?
Gel gel bak bak. Dur neredeydi o?
Ne göster?
Gel gel. Gel Yusuf. Evim kendi hani balkonlu evim var ya, oraya bak. Bak şimdi bak. Çatıya bak.
O ne lan?
<laughs> Gördün mü?
Evet.
Uy Yusuf bak bak.
Ne?
Gel gel gel.
Dedim.
Baksana bazı köyler burada kalmış. Oha dışarıda görünüyor.
Benim evim benim evim tamir.
Oha adamın da bir canı varmış.
Ne? Al lan vurma.
Ben vurmadım. Köylü vurdu.
Vurma artık ya.
Ya vurma bak.
Vurma.
Kılıcımı çekerim. Bir de kılıcımın tadına bakarsın.
Kılıç mı? O ne lan?
Görün ha.
Vurayım mı lan sana?
Allah.
Hey, hey.
Görüyor musun? Bazı köylüler var.
Evim bozuk lan.
Şunu şunu.
<laughs> Aşağıdaki köylüyü öldürek mi? Merdiven yap.
Gel lan. Aha.
Lan kumlu bura. Lan ne yaptın lan? Ne yaptın lan?
Reklam oldu.
Hayır abi. Neden reklam yaptın? He? Neden? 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 Neden?
Tamam Yusuf, tamam tamam.
Neden? Ana! Abi solucan oyunu, solucan oyunu oynuyoruz. Var ya çok efsane bir oyun.
Yusuf öldün.
Ne?
Aha gerçekten öldün lan.
Ne?
Zümrütümü aldım Yusuf.
Ya ver ya zümrütümü.
Oha köylü lan eşyanı aldı.
Zümrütü alırım.
Hayır lan zümrütü almadı.
Ne?
Ee, neydi sen hani böyle çim çim falan toplamıştın ya.
Ne oluyor lan? Evet.
Çim toplamıştın ya, onu aldı.
Lan ben çim toplamadım. Lan ne oluyor lan?
Öldün lan, öldün.
Ben senin yüzünden ne oldu bak. Oyunum bozuldu gerizekalı. Gel lan buraya, seni öldürmezsem benim adım.
He, nasıl öldüreceksin lan? Senin ayakkabın bile bende lan, bak bak.
Lan ver lan ayağı.